Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız biz de sürünüyoruz. <laughs> Çok yorulduk bugün. Elimde gördüğünüz şeyi merak edenler var mı? Bu ne sizce? Bilen var mı daha doğrusu? Patateste son noktayı ben koyacağım. Şuraya dikeceğiz bunları. Ezberleri bozacak bir <laughs> dikim şekli göstereceğim. Dikeceğiz. Öncelikle kanalıma abone değilsen eğer YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Kusura bakmayın. Video önceden her gün iki günde bir atıyordum. Bu sıra her gün atamıyorum artık. Bayağı bir işlerimiz arttı. Bu arada hepinize de hayırlı kandiller. Bu videoyu büyük ihtimalle bugün yükleyeceğim. Kandiliniz mübarek olsun. Seramızı daha yapmadık. Onu da göstereyim. Daha için temizleyeceğim. Daha naylonu yoktur piyasada. İçi bellenmesi gerekiyor ama yani bu bayram sırası mı artık olur? Bayramdan sonra mı olur anne? Bayramdan sonra halleder miyiz? Bayramdan sonra halledebiliriz. Şimdi buralara ne ektik? Patates ektik buralara. Şura 1, 2, 3. 3 masrafa. Şuraya yaptık. Burada 3 tane kaldı. Bu üçü de dikip bir mola vereceğiz biraz sonra. Yorulduk çünkü. Buralar böyle patates diktik. Geçen sene şeyle diktiydim. Traktörle diktiydim. Bu sene de böyle diktim. Bakalım hangisinin verimi yüksek olacak. Sökerken de Allah izin verirse videosunu çekerim. Hep birlikte şey yaparız. Burada da şey tohumlarımız var. Fasulye tohumumuz var. Mısır ekeceğiz. Hepinizi yazın mısır yemeye beklerim. Burada neyimiz var? Burada bir turp vardı. Turp var burada. Şu poşette de neydi anne, şu şeyin içindeki neydi? Sen dedin ya marul. Ha. Bunda da marul tohumu var. Mısır var. Fasulye var burada. Burayı bu şekilde <coughs> diktik patatesimizi. Bu videonun ana şeyi diğer gösterdiğim patatesi dikeceğim. Tohumu da şöyle göstereyim.
Yani bu aslında bizim normal yemelik patatesimizdi. Bu şeyi dikiyoruz yani, kalan dikiyoruz. Şuraya da şey diktik. Soğan diktik buraya. Kıska diktik bu iki küçük yere. Şuraya büyük ihtimalle şey dikeceğiz buraya. Havuç. Havucu buraya mı dikeceğiz? Bence havuç var ya burada değil de şu sırtta bence daha iyi olur. Çünkü orası daha yumuşak. Biz havuç dikiyoruz ama hiçbir sene güzel olmuyor havucumuz. Yerini güzel dikemedik. Buralarda patates dikeceğiz. Daha iki kova daha patates var. Bir de burada var. Yani büyük ihtimalle bu sırayı da patates diker. Zaten bugün anca patates diker. Havada biraz şeyli gözüküyor. Yağışlı gözüküyor. Eğer de bunun üstüne de yağarsa zaten yeri de şey nemli. Eğer yağarsa da bir an önce çıkar yani. Birkaç güne cillenir. Zaten cilli sayılır. Şimdi şöyle koyayım biz patatesimizi. Yavaş yavaş dikelim bakalım nasıl oluyormuş. Şeyle dikiyoruz bu arada patatesi. Koyun gübresi. Koyun ahbını. Yıllanmış koyun ahbını. Göz göz dikiyoruz. Düzgün koymadım galiba. Şöyle koysam İnşallah düzgün gözüküyordur. Hemen bunu normal bir patates dikip hemen bunun ardından da dediğim taktikle dikeceğiz. Bakalım onun da hatta şeyini çekeceğiz. Videosunu da çekeceğiz onun. Nasıl olduğuna dair. Çünkü dedem dikmiş. Öyle bir rivayet aldım. Dedemin oğlu söyledi. Tamam. Böyle göz göz yapıyoruz bunları. Göz göz dikiyoruz artık. Eski usul. Aklını atıyoruz. Karıştırıyoruz bu şekilde. Aslında bura küçükmüş anne. Burayı iki göz doldursaydın.
Yok yok olmuş.
Bu ikisini dikek de öbürüne geçecek. Tamam. Heh. Böyle yapıp karıştırıyoruz. Atalım. Gözükmüyordur büyük ihtimalle de böyle 3 tane, 4 tane, 5 tane, küçükse 6 tane. Hani buraya bir tane daha versene şuraya. İyisinden verelim.
Bunlar. Hı. Tamam mı?
Tamam.
Hep bu da çıkar. Hep bu da.
He.
O bir torba şey vardı yine verdiğimiz.
He.
Değirmen altı. Fazla üstüne toprak yığmaya gerek yoktur. Yani hafif şöyle bir toprak üstü kapansın yeter. At anne buraya da. At. Anne. Tamam, burayı bu şekilde dikiyoruz işte. Şuna geçek.
Aklım yeter mi? Onu.
Yeter yeter, haydi.
Ha.
Gel.
Getir aklını.
Buraya dikek değil mi onu?
O maşallah sadece onu mu dikecek?
He he, bunu sadece bunu dikek deneyeceğiz mi?
Yeter mi?
Yeter diye düşünüyorum ama. Yeter ha. Küçücük bir maş.
2, 6 ocak yap.
Yeter yeter. He?
6 ocak yap.
Tamam. 6 ocak mı yapak? Şöyle bir göstereyim. Cil. Patatesin cilleri. Bakalım patates olacak mı? Bu maşaraya sadece bunlar dikeceğiz. Patates cili. Bakalım patateslerimiz olacak mı? İnşallah olur. Olursa bundan sonra cillendir cillendir <laughs> dikerik. Şöyle. Kaç ocak açayım? 6 mı?
2, he, ikişer git. 6 olur, 4 olur.
Bunu fazla derin yapmayak bence. Cil ya.
Hı?
Ha, böyle iyi. Hı. Hı. Evet, nasıl iyi. Yakın çekim alalım az burayı. Kamera alamadık arkadaş. Bu nasıl bir iş ya?
Şöyle şöyle yatırak. Hani
İçine tüm köy mü içine çıkar?
şöyle o zaman atacağız.
He, he.
Olmaz.
Meremin nasıl? Koy.
Zaten bak ciller buradan çıkacak.
He.
Heh, iyi mi böyle?
İyi.
Şöyle. Hı.
Denemekte fayda var.
Aynen, bakalım nasıl olacak.
Yeter.
Hı. Tarafa alalım. Hı.
Bir de oraya vurursun 5 tane al.
5 tane mi?
He, şimdi ona göre ayarla.
Tamam. Aslında çok oluyor da işte daha önce denemedik ya. Yoksa bunların her biri bir şey yani. Patatesin yerinde. Bir de düşünsene burada patates şey oluyormuş. Hı?
Şuna şuranı kes.
Tamam.
Hı. Bir de o belin oturduğun yere vurduracaktım.
Hı, tamam.
Yeter. Zaten çıkıp çıkmayacağı belli olur.
Nerede? Kargı niye çıkmaz? Dedem dikiyormuş. Baksana dedem. Dedemin hangi yaptığı iş hammış? Ham iş görür mü? <laughs> Dedem yaptıysa doğru yapmıştır. Baksana ne adı. Allah razı olsun adam.
Şuraya da at.
Hı. Hı.
Şuraya.
At onu.
Burayı yakın çekim almam lazım. Şimdi bunu bence denemeyin siz. Önce ben deneyeyim. Önce ben bir deneyeyim. Eğer olursa öbür videomda artık ne zaman olur patates? Daha güzün. Güzün oldu mu olmadı mı diye bir video atarım. Aha bu maşarı unutmayın. En baştaki maşarı. Bence olur diye tahmin ediyorum ben ama gene de bilmiyorum. Bakalım. Zaten şöyle göstereyim. Odaklama sorunu yaşıyoruz şu an. Bakın sana şey çıkmış. Damarları. Şuralardan da şey veriyor. Şıvka veriyor. Yani olacak. Bunda mahsul alacağız Allah'ın izniyle. Bu güzel günün hürmetine ben tahmin ediyorum ki bereketli olur. Şu dışarıda. Sedir gibi bir şey oldu değil mi? Bir de şeyler göstereyim ben. Kayısıları. Ondan sonra da mola verek bence.
Şu
İki maşarayı da mı dikek?
evet.
Tamam, ben o zaman bir şu kayısıları bir göstereyim uşağa. Şu da şeydi. Bunu da diktim ama herhalde tutmadı ya. Kara erik daha bu. Kara erikti ama herhalde tutmadı çünkü. Şimdi bir tane elma cinsi var. O elma cinsi eğer olursa, yani bu sene bilmiyorum meyve verir mi vermez mi? Yeni diktim. Zannetmiyorum daha çiçek yok. Seneye anca olursa olur. Şunu yeni diktim bu elmayı. Bu elma şeyi içi dışı da kırmızı, içi de kırmızı bu elmanın. Yani cinsi çok güzel bir elma. Şu da yeşil elma zaten. Kayısılar bu bahçede fazla yoktur. Sebebi de aşağıda ceyranda kalıyor bu ara. Çünkü şey olmuyor. Kayısı tutmuyor. Bunu aslında değişik bir şey buldum ben ama onu yapabilir miyim bilmiyorum. Şeymiş, böyle bir şey çekmek gerekiyormuş. Ya ceyranı kesmek gerekiyor ya da akıp gitmesini sağlamak gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çağlalar şöyle bir dakika şöyle göstereyim mi şunları.
Netleyemiyorum ki. Tek tük çağla var yani. Şey olması gerekiyor. Böyle bahçelerde, yani dere ağzı bahçelerde şeylerin, kayısıların köklerinin yüksek olması gerekiyor. Yani bu tarz değil. Böyle kökleri alçak değil. Daha yukarıda olması gerekiyor ki, çünkü biliyorsunuz ki şeyde ceyran akışı olduğu zaman soğuk hava aşağıda kalıyor. Ha, şöyle göstereyim. Şöyle var ufak tefek. Ama şeyde yukarı bahçede var bayağı. Eğer kış vurmazsa, ama bir iki gün sonra da şey gösteriyor. Don gösteriyor. Eğer don olursa zaten şey kalmaz. Bunun dibini de şeyle sürülmüyorum, pullukla. Pullukla sürmememin sebebi pulluk biraz numara olarak biraz büyük bir pulluk olduğundan dolayı şeylerine zarar veriyor. Yani alttaki şey toprağa döndürdüğünden dolayı sıkıntı oluyor. Küçük numaralı pulluk olması gerekiyor. Bizimki dörtlü 11'li. Yani dörtlü, altılı veya yedili pulluk lazım bahçe için. O da şu anda olmadığı için buraya sadece külfetör çekmem gerekiyor. Ya da ileride her şey olursa bir bahçe için altılı bir pulluk almamız gerekiyor. İşte bura bakın, şöyle bir tarla var burada. Bir de bu tarafta var. Yani ceyran buradan, bu dereden öyle alıyor. Kayısıları kış vurduruyor. Yani illa çiçek açmasına gerek yok. Domuru da vuruyor. Çünkü sıcak hava yükseliyor. Sıcak hava şeylerden, şu tarlanın yüksek orta kesimlerinden üstü oluyor. Yani bu çökek yere soğuk hava yerleşiyor ve domurken vuruyor burayı. Onu engellemenin bir sebebi de dikim şeklinin daha seyrek olması gerekiyor. Ağaçların biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Yani kök boylarının yukarıda olması gerekiyor engellemek için. Bir diğer engelleme şeyi de, yani bu çok maliyetli bir şey, yapılması çok zor bir şey. Bahçenin altının tamamen ince bir kum tabakasıyla kaplanması gerekiyor her güzün ki, çünkü buharlaşmayı engellediğinden dolayı soğuk havanın burada birikmesini, bahçenin içerisinde birikmesini engelliyor ve kış vurmasını, kış vurmuyor yani. O da çok maliyetli bir şey. Aslında çok değişik şeyler var. Şey de var, ilacı da var bunun. İlaçlama, gübreleme falan şey yapıyor ama önlem olarak ya bahçenin yeri, konumu önemli ya da biraz daha seyrek olması gerekiyor ve ağaçların gerçekten yüksek olması gerekiyor. Farkındaysanız bizim ağaçlar çok yere yakın. Yani normalde eğer bu kayısılar şu tarlanın bayrında olsa hiçbir şekilde kış almaz. Ama burada olduğu için kış alır. Ya arka tarafına ceyran kesmek için bir set yapılması gerekiyor ya da yani ya yukarı tarafla aşağı tarafta sınırdan öyle bir set yapmayı düşünüyorum ama İlerleyen zamanlarda şu set dediğimde şu ceyranı engellemek için, soğuk havanın akışını engellemek için ya tamamen soğuk havayı kesmek gerekiyor ya da akıp gitmesini sağlamak gerekiyor. Akıp gitmesini sağlamak için de kayısıların yukarı olması gerekiyor. Bu dediğim şey engellemek için ceyranı bu yol kenarlarında, bilmiyorum gördünüz mü, kar savruntusu olup da yolu kapatmaması için şey olan şeyler var. Böyle plastikten savruntuyu engelleyip de yol kapanmasın diye yapılan şeyler var. İlla ki görmüşsünüzdür. Yüksek bir şekilde, yani ağaçların yarı boyuna gelecek şekilde ondan bir set şeklinde çekilmesi gerekiyor ki ancak öyle ceyran önlesin. Yani birkaç araştırma yapıyorum şu durumda bahçeyi kurtarmak için. Çünkü 3-4 senede bir kayısı oluyor. Yani çok şans oluyor. Kayısı eksi 20'ye kadar dayanabiliyor ama eksi 20'nin altına düşen sıcaklıklarda da şey olmuyor. Yani domuru dahi vurabiliyor. O yüzden işte yer olarak şey değil. Öbür bahçenin konumu bundan daha iyi. Bu bakın tam derenin ağzı, buradan gelen ceyran tam şu depo var yukarıda. Deponun alt kısmından öyle yukarıya doğru ceyran yapıp geçiyor. Bahçeye gelmiyor yani buranın ceyranı yukarıdaki bahçeye. O yüzden yukarı bahçeyi kurtarıyor. Orası çok yani. Ama burada şey az. Kayısımız az. Ağaçlarımız çok güzel maşallah var. Ama şeylerimiz az. Üstünde kayısı. Çiçek vardı aslında da işte bir kısmı çiçeğini döktü. Bir kısmı güzden domuru vurmuştu, döküldü. Öyle sıkıntı var. Ömer amca da tarla sürüyor. Hergediyor şu anda. Hava da bayağı bir kızdırdı. Şu an kapattı. Yağış büyük ihtimalle olur. Benden bugünlük bu kadar. Yani daha iyi videolar gelecek. İşler daha hani yeni yeni açıldı ama çok çok video atmaya çalışacağım. Sizden tek isteğim kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videomda böyle bir patates denedik. Bunu amcam söyledi. Ömer amcam söyledi. Dedi deden dedi böyle dikiyordu dedi. Oluyordu da dedi. İyi de oluyor dedi. Ben de baktım torbada cillenme var dedim, hemen ben de deneyeyim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiden güzel yorumlarınız için, beğeniniz için, takibiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı kandiller. Kendinize iyi bakın. Biz şurada iki maşarayı da dikip mola vereceğiz. Eve gideceğiz. Allah izin verirse akşamüstü gelip kalan patatesimizi de dikip ara vereceğiz. Diğer bostanların da aslında güzel şeylerim var. Mısır ekeceğiz, fasulye ekeceğiz, barbunya, lahana, biber, domates. Yani aklınıza gelebilecek, hatta bir tane de turp var. Yani turp değil, yurt dışından gelen bir tohum var. Onu ekeceğim hatta. Onların tamamını göstereceğim. Karpuz ekeceğim, kavun ekeceğim.
Yani işimiz çok. Bugünlük şu yağmurdan önce patatesimizi bitirirsek işte sedir de artık bayramdan sonraya kalır büyük ihtimalle. Sedirlerini de alacağız. Kavunla karpuz sedirleyeceğiz. İşte domates, biber, patlıcan, lahana tarzında sediri olan şeylerin sedirini alacağız. Onları da yerine hazırlayıp bayramdan sonra dikeceğiz. Bu patatesimiz biraz da geç kaldı ama bunu diktiğimiz zaman tamamdır. Videomun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı Ramazanlarınız olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, bu ara gürne falan da gidemiyorum. Tıraş falan da olamıyorum. Saçım başım bayağı bir dağınık. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.